Merhaba arkadaşlar. Bugün siz birlikte Shrek Otel'inde kalma oyunu oynuyoruz. Abone olup yorum yazın. Ayrıca de like atın. Bu Shrek ne haber?
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
Ha.
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
Teşekkürler.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Teşekkürler. Teşekkürler. Ben gidiyorum. Çıkamıyoruz. Şu yemek salonuna gidiyorum. Tuvalete gidiyorum. Shrek?
Da susamışım. Dur lan.
Bekle bekle. Shrek.
Bu tarafa
Lan sus. Adam kapı açılma sesini yapmış. Dur seni yapmasın.
Çeksene.
Shrek? Sen... Shrek'cim bu ne? Söyle Shrek'cim o ne?
I said we have an empty room on the second floor.
Ya özür dilerim abla. Abla özür dilerim. Shrek. Kaşınma bak. Şöyle gidiyorum. Şöyle. Benim odam nere arkadaş? Aa! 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 Ana ne yapıyorsun lan sen?
Hey, are you okay?
Boş yapma lan.
Hi, I work here.
Ne yapayım?
Just cleaning up I need to take a dump before sleep.
Hemen gidip yatayım. Uyu.
I need to take a dump before sleep.
Uyuyabilir miyim?
I need to take a dump before sleep.
Aa, tuvaletim geldi. Heh. Efendim abi.
O Shrek sana benziyor.
Sen bak speedrun sok. Seni speedrun'a sokarım.
O ne? Neyse arkadaşlar abone olun.
Bekle. Bekle. Ya bir siktir git, benim tuvaletim geldi.
Excuse me, where is the toilet?
Ben tuvalete gideceğim.
The toilet is over there.
Tamam tamam, boş yapma.
Don't you dare pissing on the walls.
Boş yapma. Boş yapma. Şöyle oturalım. Ah, kapıyı kapatma. Aha! Öyle. Shrek, o ses benden gelmedi. O ses benden gelmedi. Kurabiye orada bir şey düşürmüş. O ses benden gelmedi Shrek'tik. Ya niye bakıyor? Ya bana kendisi tuvaleti gösteriyor. Bir de bana saat bakıyor. Arkadaşlar söyleyin, gece yarısı sıfır diye bir şey var mı? Ben bilmiyorum. Lige 2 gün 2. Tamam, ben tuvaletin ağzına sıçtım.
Last night you took a big dump in my toilet. Took me floor.
Abi ekleyeyim gibi.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Yo yo yo. Yo yo, ben temizlemem. Ben kurabiye var ya, o temizlesin. Ben niye temizliyorum? Mal. Arkadaş. Aa, ağlama. Ağlayacağım. Ağlama ağlama. Ağlama. Ağlama, hemen silip getireceğim. Ağlama.
Oh be. Kara kara her yeri sileceğiz. Kara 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 kara. Başka neresi var? Evet. Arkadaşlar. Hayır. Ya ver de götüreyim. Ver de götüreyim ya. Ya ağlamasana. Ağlama ağlama. Ağlama. Şirek şunu şöyle ağlamasın. Yemek ya acıktım ben. Ya ağlama artık ya. Ben bir şey yapmadım. Şirek sen. Söyleyeyim bir arkadaşlar. Gel lan buraya pezevengin oğlu.
Who was that?
Tabloyu ne yaptı lan bu? Bu kim? Tabloyu ne yaptı bu?
I don't feel sleepy.
Uykum yok.
Maybe I should take a look at the paintings.
Uykum yok. Ah. Şirek. Allah seni kahretsin. Pezevenk.
Oh no, what have I done? I should do something.
Şu. Al.
Oh, that was close. Who could it be? Hi, how could I help?
Efendim Şirek.
Just checking in. There's some noise coming from
Yo, burada hiçbir şey olmadı.
I didn't hear
upstairs.
Ben tam da yatıyordum.
anything.
Are you sure?
Heh.
Yes, everything
Tamam.
All right.
is fine.
Good night then.
Tamam hadi git. Tamam ben uyuyorum. Ah. 103 arkadaşlar. Ben şöyle yemeğimi yemeye gideyim. Ben elimde ne oruç? Şirek yalan söylüyor. Allah belanı versin. Şirek yalan söylüyor. Pezevenk ben geldiğimde konuş. Bekle bekle. Ya bir git ya ben. Abi o tabloyu yapan şey. Senin adını kar koyayım. Sen karsın. Kar. Burger. Ah. Pizza. Banana. Burger. Pizza istiyorum.
I want to sit down and eat my food.
Tamam. Oturdum. Otur.
Hey, how are you doing?
Ah. Tadı çok güzeldi. Ah. Tadı mükemmel ya. Ha bu ne sesi? Et ne? Shrek ne bakıyor bana öyle, ben ne yaptım? Söyle Shrek, ben ne yaptım söyle. Söyle. Nerede? Kurabiye nerede? Bulup onu döveceğim. Kurabiyeyi döveceğim ben. Kurabiye gel lan, sen bulup onu döveceğim. Seni bulup döveceğim oğlum. Kurabiye kafanı yedin. Ayaklarını yırtıp yedin. Neredesin lan pezevenk kurabiye? Ah, uyuyayım bari. Ah, yap yap. Ah. Shrek. Shrek. Burada açık. Burada açık. Tamam. Kedi yok. Shrek yok. Ne dedin lan? Hepsi beni suçlayacak. Sen ol kurabiye. Eşek, keşke sen olsan.
Did you do this to my great great grandpa picture?
What the fuck?
I have had enough of your trouble.
Ben bir şey yapmadım.
Now you must pay this off by working a night shift. Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Ben gidip şu kutuları alayım. Ya bana iş yaptıracaklar. Kar'a söyleyeyim de bana yardım etsin. Kar bana yardım et dostum. Dostum. Neredesin lan? Kar beni sattı oğlum. Bir dakika. What the fuck? Oo. Aa. Shrek. Oğlum sen hayırdır lan? Döverim lan seni bak beni. Bak. Aa burada. Aynen kendini satmaz. Ne?
Hey, how are you doing?
Ne var?
Hello? I'm fine. Do you need any help?
Thanks. It would be great if you could bring a box upstairs.
Tamam. Aa bana yardım ediyor. Pezevenk Shrek bana dedi. Sen de mi onun tablosunu kirlettin yoksa? Arkadaşlar. Ne yapıyor lan? Shrek çekil de. Shrek sen. Ne yap? Shrek kayıp.
Shrek'le konuşacağız.
Good boy. Now you can go sleep.
Ne? Ha? Ha. Öf, şöyle yorulmuşum. Bir gece yarısı. Hayır, bana böyle bir şey söylenmedi dostum. Hayır, hayır, hayır.
Çabuk.
Ne? Bak, bekle, bekle.
Lan bekle. Bir şey yapacağım.
Kapıyı açamıyorum. Burada aç. Karl'ın yanına gideyim. O belki bir şey söyler. What the... Shrek ona bunu yaptıysa. Anam! Tamam arkadaşlar. Ha. Çok güçlüyüm.
Ah, I feel strong.
Part 2 geliyor.